Evet, uzun zaman sonra yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi uzun zamandır Brawl Stars video çekmiyorum. Uzun zamandır böyle norm uzun videolar çekmiyorum. Şimdi shorts çekmeye başladım. E, kaktüs yükledim falan. Onun sürecini bazen Aras'la birlikte oynadım Brawl, Brawl Stars. E, o şey falan açtım, neydi? Ha, Brawl Pass Plus falan açtım. Şimdi devam ediyoruz. Bu videodan sonra bir tane de şey, şey shorts atabilirim ve başlayalım. Yeni modlar geldi. Ayna geldi mesela. Ben bunu sevmiyorum. Ne oynuyorum? Bu arada siz en çok hangi modu seviyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Abone olup like atmayı unutmayın bir de. Şu açılımı da çekebilirim. Belki. Bilmiyorum. Bu aralar çünkü çok çekemiyorum. Zamana kalmıyor. İşte adam geldi, okullar açıldı yani. Biraz kısa olacak falan yani. beş dakika falan olabilir belki. Sabah çünkü. Bir dakika durduruyorum ama durduramıyorum. Çok. Ben burada çok sinirleniyorum ya. Yürü git. Dokunabileyim ya. Hayır ya. Arkadaşlar durdurmak üzereyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, burada yendik. on bir bin kupa oldu. Çekmeyeli bayağı zaman oldu ya. Kaç ay olmuş? üç iki ay falan olmuş. iki üç ay falan olmuştur.
Arkadaşlar bu arada altmış beş karakterim. otuz karakter sonra karakterler fulleniyor benim. Aras'ın bu ee, kaç karakter ya? seksen iki galiba bu. Bilmiyorum yani. Aras'ın çok tutmadım ama benimki otuz beş karakter olduğum için Aras benden biraz daha fazla oynuyor. Çünkü ben bu arada çok sıkım. Mezun oldu bayağı zaten herkes verdiği için. Kaçıncı sınıfa başladınız bu arada, onu da yoruma yazarım. Bakarım. Hayır. Adamsın be. Sen mi? Oo. Oo, sen. Bekliyoruz. dört saniye, üç, iki. Lan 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 lan. İkinci olduk. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar dedim ben beş dakika oldu diye. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.